Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde koşul anlamı vardır? Bakalım. bir. Onlarca mikrobu kısa sürede tanımlayabilen ve bilgisayara takılarak kullanılan akıllı bir çip geliştirildi. Burada herhangi bir koşul söz konusu değil. A'yı eledim. iki. Yapılması gereken tek şey hastadan alınan örneği bu çipin üzerine sürmek. Burada da bir koşul göremedim. Eledim. üç. Çipin takılı olduğu bilgisayar bir saatten kısa bir süre içinde örnekteki mikropları tanımlıyor. Herhangi bir koşula rastlamadım. Eledim. dört. Bu aygıtın kullanılması durumunda gereken tedavi hızlı bir şekilde başlatılabilir. Bulaşıcı hastalıkların yayılması önlenebilir ve doğru antibiyotiklerin kullanılması sağlanabilir. Şimdi e, gereken tedavinin hızlı bir şekilde başlatılabilmesi için, bulaşıcı hastalıklarının yayılmasının önlenmesi için, doğru antibiyotiklerin kullanılması için gerekli olan koşul neymiş? Bu aygıtın kullanılması durumundaymış. Kullanılması koşulunda. O zaman dördüncü cümlede koşul anlamı vardır diyebilirim. Cevap Denizli. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Hemen bakalım. bir. İtalya'dan bilim insanlarının yaptığı araştırmalar sonucunda Mars'ta büyük bir göl bulunduğu ortaya çıktı. Herhangi bir karşılaştırma yok. Eledim. iki. Bilim insanları Marsis adını verdikleri radar sistemi ile gezegen yüzeyinin altındaki tabakaları incelediler. Burada da bir karşılaştırma göremedim. B'yi eledim. üç. Bunun sonucunda da Mars'ın güney yarı küresinde bir buz kütlesinin altında bulunan göl keşfedildi. Bir karşılaştırmaya rastlamadım, eledim. dört. Mars'ta suyun izlerine daha önce de rastlanmıştı ancak ilk kez bu kadar çok miktarda suyla karşılaşıldı. Şimdi ilk kez bu kadar çok miktarda suyla karşılaşıldı derken arkadaşlar neyi kastediyor? Daha önce de Mars'ın yüzeyinde e, rastladıkları e, su oranlarıyla şu anda rastladıkları, yani buldukları su oranını karşılaştırdı. İlk kez bu kadar çok miktarda suyla karşıla, e, karşılaşıldı dedi ve bir karşılaştırma yaptı Denizli şıkkında. Bu soru için cevabımız Denizli. Yukarıda tanımları verilen standart olmayan ölçü birimlerinden hangisinin açıklamasında öznel anlatım söz konusudur? Bakalım. Kulaç dedi, adım dedi, parmak dedi, karış dedi. Bakalım. Ayak, adım, kulaç, karış ve parmak standart olmayan ölçü birimleridir. Karış, parmaklar birbirinden uzak duracak biçimde gergin duran elde baş parmak ile serçe parmağın arasındaki açıklık dedi. Evet, karışın tanımını nesnel bir şekilde verdi.
Kulaç, gerilerek açılmış iki kolun parmak uçları arasındaki uzaklık dedi. Evet, nesnel bir şekilde şunu anlattı. Eledim. Parmak, insanda ve bazı hayvanlarda ellerin ve ayakların son bölümünü oluşturan boğumlu, oynak, uzunca organların her biri dedi. Parmağın tanımını verdi. Eledim. Adım, yürümek için mecburen yapılan ayak atışlarının her biri. Bakın, burada mecburen derken kişisel bir e, düşüncesini yansıttı. Yani öznelliğe başvurdu. O zaman yapılan tanımlardan adımın tanımı verilirken öznel anlatım söz konusu oldu. Dolayısıyla bu soru için cevap Denizli arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bu tarz sorularda önce yargıyı okuyoruz, sonra cümleyi kontrol ediyoruz. A. Birinci cümlede öznel bir tanım yapılmıştır dedi. Bakalım birinci cümleye. Yüzyıllara meydan okuyan ağaçları, gölleri, nehirleriyle doğa zamanın sessiz bir tanığıdır. Evet, burada zamanın sessiz bir tanığı derken, yüzyıllara meydan okuyan derken öznelliğini kattı, kendi düşüncelerini, duygularını kattı ve bir tanım yaptı. Öznel bir tanım yapılmıştır diyebilirim. A'yı eledim. Geldim B'ye. İkinci cümlede karşılaştırma vardır diyor. iki. Bazı ağaçlar var ki zamana direnmiş, yüzlerce yıl ayakta kalmıştır. Bunları anıt ağaç, ağaçlar diyoruz. Şimdi bazı ağaçlar vardır ki zamana direnmiş derken bu zamana direnen ağaçlarla zamana direnmeyen ağaçları karşılaştırdı. Demek ki burada karşılaştırma yaptı. B'yi eledim. C. Üçüncü cümlede bir yargının amacı verilmiştir diyor. Üçü okuyalım. Bu ağaçların gelecek nesillere bırakılması için son yıllarda önemli çalışmalar yürütülüyor. Bakın, son yıllarda önemli çalışmalar yürütülmesi bir yargı. Bu yargının amacı neymiş? Bu ağaçların gelecek nesillere bırakılmasıymış. O zaman C de doğru, eledim. D. Dördüncü cümlede neden sonuç ilişkisi vardır dedi. Bakalım dörde. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yürütülen çalışmalar sonucunda dokuz bin yüz on yedi adet ağaç anıt ağaç olarak tescil edildi. Burada neden sonuç yok arkadaşlar. Anıt ağaç olarak e, tescil edilmesinin nedenini vermedi bana. Dolayısıyla bu yargı yanlıştır diyebilirim. Dördüncü cümlede neden sonuç ilişkisi bulunmamaktadır. Bu soru için cevabımız Denizli şıkkı.
Görsellerde açık formülleri verilen şeker türlerinin açıklamalarında aşağıdakilerden hangisi kullanılmamıştır dedi. Bakalım. Glikoz kanda ölçülebilen tek şekerdir. Güzel. Burada bir sanki tanım verdi. Tüm hücrelerin öncelikli enerji kaynağıdır. Sinir hücreleri enerji verici olarak sadece glikoz kullanabildiğinden kan şekeri düştüğünde öncelikle sinir sistemi etkilenir. Şimdi sinir hücreleri enerji verici olarak sadece glikoz kullanabildiğinden derken bir neden belirtti. Bunun sonucu da ne? Kan şekerli, kan şekeri düştüğünde öncelikle sinir sistemi etkilenir. Dolayısıyla C'yi eledim. Ayrıca burada ne yaptı? Glikozun tanımını verdi zaten. D'yi eledim. Devam edelim fruktozla. Meyvelerde çok bulunduğundan meyve şekeri olarak bilinir. Bitkisel özelliklidir ve glikoza göre daha tatlıdır. Bakın, glikoza göre daha tatlıdır derken karşılaştırma yaptı. Fruktozun tanımını verdi. Neden meyve şekeri olarak bilindiğini söyledi. Neden sonuç ilişkisi kurdu. Meyvelerde çok bulunduğundan meyve şekeri olarak adlandırılır gibi şeyler söyledi. Galaktoza geldim. Hayvansal kaynaklı olan süt şekeridir. Bazı bitkilerin reçinelerinde de bol miktarda galaktoz bulunur. Şimdi yine burada tanımlama yaptı ama koşula bağlılık kullanmadı. Zaten açıkta kalan sadece koşula bağlılık. Dolayısıyla bu sorunun cevabı Bursa şıkkı arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki medya metinlerinden hangisi kanıtlanabilirlik açısından farklıdır? Yukarıda iki tane tanım verdi. Öznel yargılı cümleler kişisel duygu ve düşünceler içerir. İçerdiği yargılar kanıtlanamaz. Nesnel yargılı cümleler kişisel duygu ve düşünce içermez, kanıtlanabilir yargılardan oluşur. Şimdi bakalım. A. Bilim insanları Ürdün'deki siyah çölde yaklaşık on dört bin beş yüz yıl önce pişirildiği düşünülen bir ekmeğe ait kırıntılar buldular. Arkeologlar ve tarihçiler ilk ekmeklerin tarımın başlamasıyla yani yaklaşık on bin yıl önce yapıldığını düşünüyorlardı. Şöyle bir dursun. B. Türkiye çok zengin bitki ve hayvan çeşitliliğine sahiptir. Bu bitki türleri içerisinde kendiliğinden yetişen türkülerin vazgeçilmezi söğüt ağacı önemli bir yer tutar. Ülkemizde doğal olarak yetişen yirmi beş söğüt türü bulunur. Şöyle dursun. C. Bir malzeme bilimi şirketi geliştirdiği yeni bir teknolojiyle muz kabuğu, ananas yaprağı ve kenevir sapı gibi bitkisel atıkların giysi üretiminde kullanılabilen doğal liflere dönüştürebiliyorlar. Çöpe giden atıklar yeni bir kullanım alanında değerlendiriliyor. Bakın burası çok açık nesnel.
D. Yaşlanınca vücudumuzda bazı değişiklikler olur. Kılların dökülmesi ve cildin kırışması bunlardan bazılarıdır. Bilim insanları fareler üzerinde yaptıkları bir çalışmayla kıl dökülmesine ve kırışıklığa karşı bir çözüm önerisi getirdiler. Bu da nesnel arkadaşlar. Kişisel düşüncelerini yansıtmamış e, yazan kişi veya bilim adamları diyebilirim. Şimdi A ve B arasında kaldık e, farz edelim. A'ya baktım. Bilim insanları Ürdün'deki siyah çölde yaklaşık on dört bin beş yüz yıl önce pişirildiği düşünülen bir ekmeğe ait kırıntılar buldular. Arkeologlar ve tarihçiler ilk ekmeklerin tarımın başlamasıyla yani yaklaşık on bin yıl önce yapıldığını düşünüyorlardı. Burada bilimsel bir çıkarım, bilimsel bir sonuç değerlendirildi. Dolayısıyla nesnel özellikli bir anlatım söz konusudur. Nesnel yargılı cümleler vardır. B'ye baktığımda ise Türkiye çok zengin bitki ve hayvan çeşitliliğine sahiptir. Bu bitki türleri içerisinde kendiliğinden yetişen türkülerin vazgeçilmezi söğüt ağacı önemli bir yer tutar. Bakın söğüt ağacı size göre önemli bir yer tutabilir. Bana göre önemli bir yer tutmaz. Buna dair bilimsel bir veri verdi mi burada? Vermedi. O zaman öznel yargılıdır derim ben buna. Ee, ülkemizde doğal olarak yetişen yirmi beş söğüt türü bulunur. Az önce de söylediğim gibi bu cümlede, yani bu şıkta verilen cümlelerde öznel yargılı ifadeler bulunmaktadır. O zaman kanıtlanabilirlik açısından farklı olan B şıkkıdır diyebilirim.